Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. dört Ağustos günü Rusya Premier Ligi'nde Spartak Moskova Anzhi ile karşılaşacak. Öncelikle Spartak Moskova yedinci sırada ve yirmi sekiz puanı var ve geçtiğimiz hafta kendi, gene kendi sahasında Kuban Krasnodar'la bir bir berabere kalmışlardı. Diğer taraftan Anzhi ise beşinci sırada ve otuz puanı var. Ve onlar da Rubin Kazan deplasmanından üç sıfırlık güzel bir galibiyetle döndüler. Net bir skorla döndüler. Bu nedenle moral açısından Anzhi daha avantajlı ama onların da özellikle deplasmanlarda yaşadıkları Roberto Carlos'a karşı yaşanan protestolar var ve bir türlü bunlar bir sonuçlanmadı. Belki bu maçta olmayacaktır ama genelde deplasmanlarda sıkıntı yaşıyorlar. Spartak Moskova ise daha genç bir takım. Özellikle doksanlı yıllarda Rusya ve Sovyet futbolunun lokomotif takımlarındandı. Fakat özellikle Zenit'in, C S K'nın daha ekonomik güç olarak, finansal güç olarak öne geçmesiyle birlikte Dinamo'nun, Lokomotiv Moskova gibi takımların Spartak Moskova daha gerilerde kaldı. Ama gene de köklerden gelen bir yiğit bir takım kültürü var hala Spartak Moskova'da. Ben bu maçın gene berabere biteceğini düşünüyorum. Anzhi ile Spartak Moskova arasındaki maç bir bir ya da sıfır sıfır gibi bir skorla bitecektir. Alt üst bahsinde de bu nedenle alt oynanmasını tavsiye ederim.
Babatorik.